Sezgin Baran Korkmaz'ın hakkındaki soruşturmayla ilgili bizzat İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından uyarıldıktan sonra yurt dışına çıktığını söyleyen Sedat Peker, dokuzuncu videosunda Soylu'yu Yüce Divanlık suç işlemekle itham etti. Demirören Medya'nın Türkiye medyasının en büyük grubu olan Doğan Medya'yı satın almak için Ziraat Bankası'ndan aldığı yedi yüz elli milyon dolarlık krediyi ödemediğini iddia eden organize suç örgütü lideri Sedat Peker, Demirörenlerin elindeki medyayı da Turkuvaz Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkan Vekili Serhat Albayrak'ın yönettiğini savundu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kendisinden maaş alan siyasetçi olduğu yönündeki sözlerine yanıt veren Sedat Peker, “Benim her ay on bin dolar yolladığım bir milletvekili yok, on bin dolar da yalan, belge yok, dekont yok ama daha büyüklerini yolladım çanta çanta" diyerek AK Partili Metin Külüngün arabasına seçim zamanı para bıraktığını açıkladı. Ankara Bölge İdare Mahkemesi Başkanı Esat Toklu'nun hakkında hem Türkiye'de hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde arama kararı bulunan Sezgin Baran Korkmaz'a ait Paramount Otel'de kaldığını belirten Sedat Peker, Toklu'nun İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun talimatıyla Korkmaz'ın pasaport iptalini kaldıran karara da imza attığını söyledi. Sedat Peker'in dokuzuncu videosunun ardından sosyal medyada AK Parti'ye hitaben üç maymunu oynayarak iktidarınızı sürdüremezsiniz diyen C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Süleyman Soylu hakkında bir soruşturma komisyonu kurulması çağrımızı yineliyoruz. Bu rejim krizinden, bu ahlak krizinden başka türlü çıkamazsınız ifadelerini kullandı. Kırgızistan'da kaçırılan Orhan İnandı'nın eşi Reyhan İnandı, Türk istihbaratı ve elçilik çalışanlarının bu olayın içinde olduğuna dair duyumlar var dediği Artı T V yayınında eşinin Kırgız vatandaşı olduğu için ülkeden çıkarılmasının güç olacağını, bu yüzden eşine vatandaşlıktan çıkması için zorla belge imzalatılmak istenildiğini duyduklarını aktardı. Marmara Denizi'ndeki müsilajla mücadele için hazırlanan yirmi bir maddelik eylem planını açıklayan Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, sekiz Haziran iki bin yirmi birden itibaren yedi yirmi dört esasıyla çalışma başlatılacak diyerek deniz salyasından etkilenen balıkçılara da ekonomik destek verileceğini belirtti.